KARE KOD kanalına hoş geldiniz. Bugün Kimdir serimizin yeni bir videosunda Fenerbahçe'nin ilgilendiği Emmanuel Iyoha ismiyle ilgili konuşacağız. Yanımda Oğuz Oruç var. Oğuz, hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Ya hemen başlayalım abi. Iyoha'nın sence hani pozitif yönleri nedir, negatif yönleri nedir? Fenerbahçe neler verir? İşte bir anlat bize Iyoha'yı.
Tamam, şöyle başlayalım o zaman. Zaten Fenerbahçe mevcut forvet ortamında birinci tercih olduğunu kimse Emmanuel Iyoha'nın düşünmüyor. Çünkü Vedat Muriç gibi gerçekten de sezonun iki bölümü, yani son kısımlarında e, oyun olarak düzensiz bir hale gelse de Vedat Muriç gibi gerçek iyi, e, bütün bir komple bir santrafor gerçeği var. Yani Muriç gitti, Muriç giderse Iyoha'yı alırız gibisinden bir düşüncemiz yok. Ancak Muriç'in her maçı doksan dakika aynı performansı çıkaramamasının sonucunda aslında oraya yapılan Mevlüt Erdinç transferinin de gerek yani katkı olarak Fenerbahçe'ye bir şey katmamasının üzerine yedek santraforda hani kısa sürelerde etki edebilecek bir santrafor olarak Emmanuel Iyoha isminin geçmesi bence sürpriz değil. Ancak zaten hani Emmanuel Iyoha şimdi birazdan daha, daha iyi yaptığı özellikleri ve yapamadığını söylerken de söyleyeceğim. E, belli bir yetenek olarak kısıtlı bir oyuncu. Yani insanların en baştan bunu göze alması gerekiyor. Çünkü yani Fenerbahçe taraftarları artık bu iki sezondur yaşadıkları başarısızlıktan ötürü sadece hani insanların herkesin hani her altta futbolcunun her şeyi yapabilmesini bekliyorlar. Ancak bunun da çok sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Tekrar Iyoha'ya dönmek gerekirse Iyoha e, Fortuna Düsseldorf'un oyuncusuydu. Bu sezonda Holstein Kiel'de kiralık olarak forma giyiyordu. Yani e, Holstein Kiel'de oyun e, sisteminde onun yerini anlatmak istersem önünde bir pivot santrafor oynuyor. O yanında gezici olarak top onun ayağına geldiğinde topla beraber dribling yaparak defansın arkasına sarkmayı düşünen ve e, nispeten ortalama bir bitiricilikle de gol aramaya çalışan bir santrafor. Zaten şu ana kadar oynadığı sezonlarda gol sayıları anlamında da çok fazla iyi bir sezon geçirdiğini söyleyemeyiz. Ancak dediğim gibi Fenerbahçe'nin Muriç gibi pivot özellikli bir santraforunun arkasında Iyoha'nın yedekten girip etki edebilmesi anlamında bence yerinde ve maliyet olarak da bence doğru bir hamle olacaktır. Çünkü zaten Iyoha'nın maaşı en fazla altı yüz yedi yüz bin euro civarında olacak.
Ama hemen şöyle sorayım. Peki sence Iyoha takımda tamamen yedek olmak için mi geldi, yoksa hani Vedat Muriç'in yanında dört dört iki oynanabilir ihtimaliyle bir ilk on bir oyuncusu da olabilir mi?
Ya Iyoha ben direkt ilk oyuncusu olabileceğini düşünmüyorum. Çünkü yani oyunun hani doksan dakikasında aynı performansı gösterebilecek bir e, yeteneği veya oyun içi düzeninin olduğunu düşünmüyorum. Çünkü Iyoha'da kısa sürelerde insanların e, bir çalım atmasını, bir e, topla beraber dribling yaparak adam eksiltmesini veya önde baskı yaparak da takımına avantaj sağlamasını bekleyebiliriz.
Zaten düzenli olarak on bir oynayabilecek bir oyuncu olsaydı eğer şu ana kadar kiralandığı kulüplerde buna e, nazaran oynardı. Hani bu hızlı olmasını, dar alanda çabuk hızlanabilmesini ve topla beraber iyi driplingini de daha net göstererek de daha büyük bir oyuncu olabilir Iyoha.
E tabi eklemek istediğin başka bir şey yoksa programı kapatayım istersen yavaştan.
Ee, yani maliyet anlamında şöyle söylemek gerekir. Fenerbahçe'nin zaten bonservisini almadığını, almayı düşünmediğini biliyoruz. Sadece hani bu e, ikinci santrafor dediğim sistemde bence Süper Lig kulüplerinin biraz daha yapması gereken maliyetlere iniyor bu transferde. O anlamda ben çok şeysiz görmüyorum. Yani mantıksız görmüyorum Fenerbahçe transferini.
Peki Oğuz, sana da teşekkür ederim. Bizi takipte kalmaya devam edin. Biz bu tarz transfer haberleri geldikçe bu videoları çekmeye devam edeceğiz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.